Çok güçlü bir alkışla kendisine verelim. Ekibine verelim. Çok kıymetliydi bizim için. Kısa bir süre önce bildiğiniz üzere buradan 100-150 metre ileride erkek yaşam merkezimizi açtık hep birlikte. Orada da 6 daireden oluşan 3 katlı bir binayı yine bu şekilde görmüş olduğunuz bir bina gerekli bakım tadilatlar yapıldıktan sonra açıldı ve Kütahya'ya kazandırıldı. Garda, otogarda, bankta yatan insanları şu anda biz orada barındırıyoruz hep birlikte. 24 kapasiteliydi, %50 dolulukla şu anda hizmet veriyor tüm Kütahya'ya. Bugün de burada Kadın Yaşam Merkezimizi açarak insan odaklı anlayışımızın ikinci bir adımını daha atmış bulunuyoruz. Bu çatı onun simgesidir. Çünkü biz şunu çok iyi biliyoruz ki kadınlar güçlü olduğunda şehrimiz güçlü olacak ve kadınlarımız mutlu olduğunda toplumumuz huzur bulacak. Sosyal belediyecilik anlayışımızdan yola çıkarak tüm vatandaşlarımızın yükünü hafifletmeyi, insanlarımızın yanında olmayı ve ihtiyaç duyulan her anda onlarla birlikte onların sorunlarıyla mücadele ederek onları nefes aldırmanın, huzur buldurmanın yollarının arayışı içerisindeyiz. Belediyemizin bilindiği üzere 2025-29 yılları arasındaki stratejik planı onaylanmış, meclisimizden geçmiş ve oradaki çok önemli projelerimizden bir tanesi, vizyon projelerimizden bir tanesi olan Kadın Yaşam Merkezimiz bugün burada 24 kapasiteli yatak ve 6 daire, toplamda da 3 kat bağlamında yönetim odasıyla da birlikte Kütahya'ya hizmet verecek. Bu merkezi sadece bir barınma alanı olarak görmemek gerekir. Bu kapıyı çalan herkes karşısında sıcak bir karşılama ve kendisine değer verilen bir ortamı bulacaklar. Yalnız olmadıklarını görecekler. Çünkü biz şehrin her ferdine biz varız ve sizinleyiz diyoruz, yanınızdayız diyoruz, size her daim destek olacağız diyoruz. Burada sadece barınma tabii ki olmayacak. Burada kadınlarımıza ve çocuklarına rehberlik ve danışmanlık hizmetiyle birlikte özellikle kadınlarımızın iş gücüne katılımını artırmak amacıyla çeşitli kurs ve seminer programlarına da değerli arkadaşlar, değerli Kütahyalılar buradan destek sağlanmanın adımlar atılacaktır.
Birçok iş bu şekilde yapılır. Vatandaşın birlikte olması, devletle birlikte olması, kurumlarla birlikte olması son derece önemlidir.
Halkımızın yapılan hizmetlere sahip çıkması bakımından da bu kıymetli ve değerlidir. Sadece devlet yapsın, vatandaş seyretsin ya da bundan istifade etsin. Bu doğru bir duruş değildir. Doğru olanı hep birlikte yapmaktır. Kütahya'mızda bunu yapmaya çalışıyoruz. Çok şükür devletimiz sosyal devlet olma hüviyetini elinden geldiği kadar yapmaktadır. Yani bunu göz ardı edemeyiz ve bunu görüyoruz. Bugün çok şükür kadınlarımız ve çocuklarımız için devletimiz, belediyelerimiz çok güzel hizmetler yapmaktadırlar. Şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim ilimiz için. Biz hiçbir şekilde kadınlarımızı yalnız bırakmayız. Bunu daha önceki toplantılarda da söyledim. Çocuklarımızı yalnız bırakmayız. Kim bir sıkıntıdaysa lütfen bize gelsin, bize bildirilsin, bize söylensin. Hiçbir kadın kendisini yalnız hissetmesin. Bütün kadınlarımız başımızın tacıdır. Onlara çok kıymet veriyoruz, çok değer veriyoruz. Hiç kimseyi aç ve açıkta bırakmayacağız. Bunu sözünü daha önce birkaç kez söyledim. Hiçbir kimse Kütahya'da açıkta kalmamalıdır. Kalmasına müsaade etmeyiz. Gerek erkek olsun, gerek kadın olsun. Sokakta, çarşıda, pazarda yatan ya da bulduğumuz herhangi birileri varsa lütfen gerek valimize, gerek belediyemize lütfen bunları bildirin. Kimseyi yalnız bırakmıyoruz. Kimseyi açıkta bırakmıyoruz. Ben bu kıymetli eseri ortaya çıkaran başta Sayın Belediye Başkanımıza, çalışma arkadaşlarına, burada bağışta bulunan herkesi tebrik ediyorum.